Her çarşamba olduğu gibi Tarım Analiz'le karşınızdayız. Ben İrfan Donat. Geçen hafta ve bu hafta özellikle gıda enflasyon tarafındaki gelişmeleri, et ve süt ağırlıklı olmak üzere sektör paydaşlarıyla konuşuyoruz. Çiftçi temsilcisiyle konuştuk. Dün perakende tarafıyla konuştuk. Perakende sektörü temsilcisiyle konuştuk. Bugün de biraz gıda sanayi tarafından konuya bakalım istiyoruz. Çünkü dediğimiz gibi gıda enflasyonu, üretim, tüketim e, dengesi, üretim maliyeti ya da fiyatlamalardaki tartışmalar özellikle et ve süt tarafında çok yoğun gerçekleşiyor. E bir taraftan da gıda ürünlerinde sepette fiyatlarda bir artış olduğunu zaten Ocak'ta ve Şubat'ta gördük. Dolayısıyla buradaki gelişmeleri biraz da sanayicimizin, sanayicilerimizin gözünden aktaralım istedik. Türkiye Süt, Et, Gıda Sanayicileri ve Üreticileri Birliği yani SETBİR'in Yönetim Kurulu Başkanı İsa Coşkun bizimle birlikte Ankara'dan bize katılıyor. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk İrfan Bey.
Şimdi hemen e, enflasyon tarafıyla girelim istiyorum. Çünkü Şubat ayında yüzde üç nokta ikilik bir aylık bazda artan gıda enflasyonuyla karşılaştık. Onun da alt kalemlerine baktığımız zaman en çok fiyat hareketini gözlemlediğimiz, yukarı yönlü fiyat hareketini gözlemlediğimiz ürünlerin başında e, süt ve süt ürünleri geliyor. Et tarafı da var ama örnek veriyorum tereyağında yüzde on üç nokta yedi, e, sütte yüzde dokuzu aşan bir artış var. Peynirde yüzde yedi, şarküteri ürünlerinde yüzde dört gibi aylık bazda artış var. Ocağı da işin içine kattığımız zaman iki aydır bu ürünlerin fiyatlarında artışlar e, olduğunu gözlemliyoruz. Neler oluyor et ve süt tarafında İsa Bey? Yani fiyat artışlarını tek bir nedene bağlamak mümkün mü?
Ne söyleyeyim? E, tabii fiyat artışlarında bazı dönemlerde bu tür e, değişiklikler olabiliyor, farklılıklar olabiliyor diyelim. Çünkü enflasyon biliyorsunuz fiyatlar genel seviyesindeki bir artışı ifade ediyor. Yani iyi bir değerlendirme yapabilmek için yıllık bazda zaten karşılaştırmalar yapmak en doğrusu. E, biliyorsunuz çiğ süt fiyatı, temel ham madde olan e, süt ürünlerinde çiğ süt e, tavsiye fiyatı on yedi on beş lira olarak Ulusal Süt Konseyi'nce belirlendi ve bir Ocak'tan itibaren geçerli oldu. Ayrıca tabii yine üretimi etkileyen e, ücret artışları, asgari ücret artışı ve diğer birçok e, kalemdeki artışlar Ocak ayında olduğu için ister istemez Ocak e, ve Şubat aylarında bu artışları, yani nihai ürünlerdeki artışları görmek mümkün.
Peki bunun devamı gelecek mi yoksa Ocak ve Şubat'ta artık bu maliyetler fiyatlara yansıdı dediğimiz bir dönemin artık sonu mu? Nasıl yorumlamak lazım önümüzdeki aylar için?
Ya burada tabii ki olay şu, e, öncelikle şunu ifade edeyim. E, fiyatı belirleyen nedir? E, maliyet temel olarak. İki, e, rekabet. Dolayısıyla e, Ocak ayındaki iki önemli kalemde çiğ süt e, tavsiye fiyatı ve e, asgari ücret artışı nedeniyle oluşan bu elbette ki fiyat artışı e, zaman içerisinde böyle bir şeyi beklemek mümkün değil, e, yılın kalan süreleri içerisinde.
Burada tabii şimdi siz çiğ süt fiyatındaki artışa dikkat çektiniz. Ocak ayı itibariyle Ulusal Süt Konseyi'nin tavsiye fiyatı açıklandı. Ama burada da yine sektöre çok tartışmalar oldu. Geçen hafta da yine bu konuları konuştuk. Yani özellikle bu fiyat belirleme mekanizması ya da belirlenen tavsiye fiyatının e, sahadaki yansıması, piyasadaki yansımasının e, aynı şekilde olmadığı e, sektörde dile getiriliyor. Özellikle üretici kesim açısından. Yani on yedi on beş deniliyor ama fiyat bunun daha altında gerçekleşiyor, oluşuyor gibi tartışmalar var. Burada sıkıntı nerede? Yani üretici ve sanayici arasında o mekanizmada nerede kopukluk ya da eksiklik, yanlışlık var ki bu işten ne üretici memnun ne günün sonunda tüketici?
İrfan Bey, şimdi böyle enflasyonun bu düzeylerde olduğu dönemlerde ister istemez e, tedarik zincirinin her aşamasında bu tür tartışmalar olabiliyor. Çünkü e, enflasyon, e, ekonomi politikasının temel e, hedefi enflasyonu düşürmek. Belki enflasyon tek haneli rakamlara indiği zaman bu tür tartışmaları belki e, görmeyeceğiz veya çok az düzeyde olacak. Bildiğiniz gibi biz SETBİR ellinci yılı gelecek yıl dolduracak. Biz sadece sanayiciyi temsil etmiyoruz. Üreticilerimiz de var üyelerimiz arasında. Biz tabii bu zincir içerisinde her, her zaman ifade ediyoruz. Üretici en önemli aşama. Çünkü üretim olmadan zaten e, sanayide olmaz. Dolayısıyla bu çerçevede Ulusal Süt Konseyi ki e, ilgili tüm tarafların olduğu bir yapı ve yönetmelikle oluşturulmuş bir yapı ve tavsiye fiyatı ya da referans fiyatı belirliyor. E, adı üstünde tavsiye fiyatı. Hatta Ulusal Süt Konseyi'nin kuruluşuna baktığınız zaman bölgelere göre maliyet de açıklar diyor Ulusal Süt Konseyi. Tavsiye fiyat açıklar diye bir herhangi bir düzenleme olmamakla beraber üreticiyi korumak anlamında böyle bir fiyat düzenlemesi var. Burada tabii ki gerek var. Ve Ocak ayından itibaren sanayicilerin üreticilerle yaptığı sözleşmelerde de artık herkesin bu tavsiye fiyata o sözleşmelerde hüküm olduğu için uyma zarureti var. Ama piyasa dinamikleri tabii çok farklı. Biz de SETBİR olarak tabii ki eğer böyle bir şey açıklanmışsa bu fiyata hem sanayicinin hem üreticinin uyması gerektiğini düşünüyoruz. Dolayısıyla ama şöyle bir durum var. Çok farklı bir durum var bu yıl. Çiğ süt istatistikleri, üretim istatistikleri Mayıs ayında açıklanacak.
Evet.
Ama geçmiş yıllara baktığımız zaman iki bin yirmi ve yirmi bir yıllarında yirmi üç buçuk milyon ton çiğ süt üretimi vardı Türkiye'de. Ve iki bin yirmi iki yılında ve yirmi üç yılında ise bu yirmi bir buçuk milyon tona düştü. Yani o yıllar pandemi vesaire nedeniyle işte bazı hayvanların kesime gitmesi gibi bir çeşitli nedenler oldu. Ama bu yıl çiğ süt arzında yine her ne kadar açıklanmasa da sanayiye giden çiğ süt rakamı on bir milyon beş yüz falan olduğu için on bir milyon iki yüz üç yüz falan civarında ve Mayıs ayında büyük ihtimal bu yine yirmi iki buçuk o civarlarda tahmin ediyoruz. Yani dolayısıyla üretimde bir artış var.
Ama öbür tarafta e, ise, talepte ise bu dezenflasyon süreci nedeniyle süt ürünlerindeki talepte ciddi bir azalış var. Yani bunu tabii rakamsal olarak ifade etmek mümkün değil. Ya bu sonuçta dezenflasyon politikalarının bir sonucu. Dolayısıyla hem market aşamasında da bir talep daralması var. İkincisi sanayici de tabii bu daralmayı hissediyor ve geriye doğru yansıyor. Öyle olduğu için de üstelik de finansa erişim, işte firmaların finansman sıkıntıları vesaire nedeniyle bir sektörde bir kargaşa yaşanıyor. Ama bir regülasyon birimimiz var. Tarım Bakanlığı'nda Et Süt Kurumu var. Dolayısıyla Et Süt Kurumu yine mevzuat çerçevesinde e, regülasyon dediğimiz, yani fazla sütü işte süt tozu yaparak piyasadan çekmeye ve arz talebi dengelemeye çalışıyor. Yani bu kolay bir süreç değil. Dolayısıyla bu iyi yönetildiği zaman arz talep dengelenmiş olur. Ancak burada şöyle bir husus var. E, süt tozu ihracatı e, iki yıl boyunca yasaktı. Ama Temmuz ayında bu süt arzı fazlalığı olduğu için ihracat açıldı. Fakat bizim arzumuz süt tozunun yanı sıra esas itibariyle katma değerli ürün, yani ıslak ürün dediğimiz peynir, işte labnedir, işte mozzarella'dır, e, krem peynirdir. Yani her tür, bu tür katma değerli ürün ihracatı yapabilmemiz.
Yapamıyor muyuz şu anda?
Ama ama e, maalesef orada da sıkıntı yaşıyoruz çünkü e, bir e, maliyet baskısı var. Yani maliyetler yurt dışı piyasalarla e, da bu ürünleri bu şekilde ihracat edebilmeye imkan vermiyor. Dolayısıyla siz eğer
Yani rekabet ede, fiyatta mı rekabet edemiyoruz?
elbette ki dolayısıyla şimdi e, burada iki bin biz bizim önerimiz iki bin on altı yılında olduğu gibi, ki nitekim o zaman bir tebliğ bu destek, bu mekanizma çıkarılmıştı. Bir, bu çerçevede bir e, tedbir almamız gerekir diye düşünüyorum. Aksi halde piyasada eğer talebin ötesinde bir süt e, varsa bunu içeride de satamıyorsanız bu ister istemez tartışmalar devam edecek. Bunu ihracat yoluyla bence bu dengelemeyi sağlamamız gerekir. Burada da bence bu iki bin on altıda bu olay yapıldı. Buna benzer veya farklı bir e, mekanizmayla bu çerçevede odaklamamız gerekir diye düşünüyorum. Dikkat ederseniz et
Şimdi burada ama benim anlamadığım şey İsa Bey, şöyle bir tablo var. Yani bir taraftan üretimde artış var diyoruz. Yani siz e, beklentiniz o yönde, düşüş olmuştu, şimdi toparlanıyor. Arz tarafında bir yükseliş var diyorsunuz. E, fiyat tarafına baktığımız zaman üretici mevcut fiyattan memnun değil. Çünkü tavsiye fiyatının altında olduğunu iddia ediyor. Ama siz de diyorsunuz ki bizim maliyetlerimiz yüksek, rekabet edemiyoruz. Yani burada bir çıkmaz var.
ikisi farklı İrfan Bey, ikisi farklı.
Bir çıkmaz.
Elbette ki üreticinin e, Kazanabilmesi gerekir. O başka bir şey. Ama ihracat dediğiniz zaman işin içine başka faktörler giriyor. Yani yurt dışında fiyat oysa siz onu e, değiştirebilme şansınız yok. Dolayısıyla süt tozunda da aynı şey. Süt tozu ihracatı iki yıl boyunca yasaktı. E, Temmuz ayında açıldı. Ama süt tozu maliyeti, üretim maliyetinden bahsediyorum, yüksek olduğu için e, yurt dışına satış, e, zararına satış e, söz konusu. Dolayısıyla bu, bu açmazdan çıkmak gerek.
İşte ben de onu anlamaya çalışıyorum. Yani buradan nasıl çıkış olur? Çünkü fiyatın düşük olduğu tartışıldığı bir dönemde süt tozu maliyeti yüksekse, hani burada ham madde, ana ham madde ya da toplam üretimde e, sütün ana ham maddenin payı en yüksek olması lazım. Burada fiyatlar düşükken sizin tarafta rekabetçi değilse bu fiyatlar, nasıl bir sistemle biz bunu daha rekabetçi hale getireceğiz ki üreticinin de mağdur olmadığı, sanayicinin de ihracat yapabildiği bir dengeye oturtalım?
Çünkü orada iki bin on altı yılında zaten tebliğle bizim ısrarla zaten söylediğimiz şey, o zaman hem bu durumda e, Et Süt Kurumu daha fazla görev zararına katlanmayacak, hem de o çerçevede bir e, destek mekanizması, yani daha az bütçe kullanarak daha aynı miktar e, satın e, sütün satın alarak ihraç edilmesi, markalı olarak ihraç edilmesi bir destek mekanizması orada gerekiyor. Dolayısıyla başka tür ihracat şansı maalesef yok. Dolayısıyla bu arz talep ancak bu şekilde değerlenebilir. Ama ben şunu da ifade ediyorum. Bu tabii ki kalıcı bir şey değil. Yani enflasyonda düşüş seyri sürdüğü sürece ve e, talep kısmında da canlanma olacak. İkincisi, e, üstelik de turizm sezonu başladığı zaman da oradan da bir talep artışı olacak. Dolayısıyla bunlar ister istemez e, dengeleme e, e, imkanını e, daha fazla imkan, e, fırsat sağlayacak.
Talepte zayıflıktan bahsettiniz biraz önce raflarda. Tabii buna e, ölçümlemek firmadan firmaya değişir ama en azından genel olarak soruyorum. Hangi ürünlere talep azaldı? Örnek veriyorum, peynirde mi, yoğurtta mı, tereyağında mı? Yani böyle bir e, gözlemlediğiniz en azından üret, çünkü bu ürünü siz üretiyorsunuz, sanayiciler üretiyor, mandıralar üretiyor. Ne tarafta bir azalma var? Talepte zayıflık var?
Genellikle yüksek e, fiyatlı, nitekim dünkü programımızda hatırlarsınız market tarafını dinledik ve orada önemli bir tespitte bulunuldu. Özellikle yüksek fiyatlı olan et ürünlerine, hatta beyaz et ürünlerine ilk yirmi e, içerisinde olmadığı ifade edildi. Dolayısıyla böyle bir durum var. İnsanlar hem daha fazla, yani ihtiya- daha fazla almak yerine miktarı küçülttüler. İkincisi de markalı ürünlerden daha çok mağaza markalı ürünler veya kayıt dışı alana yöneldiler. Çünkü gelire göre harcama yapacakları için bu bir, birkaç faktör ister istemez talebi daralttı. Yani özellikle bu market tarafına baktığımız zaman da insanlar tabii indirim marketlere daha fazla yöneldi. Markalı ürünlerde satışlarında ister istemez süt ürünlerinde düşüş oldu. Ama öbür taraftan kayıt dışı zaten olduğu gibi duruyor. Ve bu tür faktörler e, sektörde talepte ister istemez daralmaya neden oldu. Ama bu hep, e, hep böyle devam edecek değil tabii ki.
Yani ben daha çok tabii et, et, et özelinde dediğiniz gibi dün konuştuk ama ben süt ve süt ürünleri türevlerindeki talep zayıflığını merak ediyorum.
Ama et kısmında
Yani siz dediniz yani süt arzında artış var ama talep aynı oranda değil ya da zayıf. Hani orada özellikle sizin gözlemlediğiniz hangi ürünlerde zayıflık var? Peynir mi, tereyağı mı, yoğurt mu, ayran mı, sütün kendisi mi?
elbette, elbette peynir, e, peynir, yoğurt bu tür ürünlerde peynir ve tereyağında özellikle tabii ki talep daralması var. Ama tabii ki kesin rakamları söylemek için doğru bir, e, bir hesaplama yapmak lazım. Ona ilişkin veriler tabii ki elimizde yok. Ama e, firmadan firmaya da değişebilir. E, böyle bir durum var. Ama öbür tarafta et arzında ise faz, fazlalık, <clears throat> ette ise sıkıntı var. Ama şu var, sıkıntı derken şunu ifade etmek istiyorum. Arz talep dengelenmeye çalışılıyor. Yani arz ithalat yoluyla karşılanmaya çalışılıyor. Yani hem et ithalatı hem de e, sığır ithalatı yoluyla arz talep dengelenmeye çalışılıyor. Yani ithalatla e, arz eksikliği şeklinde bir ifade yanlış olur. Dolayısıyla o şekilde e, fiyatların artışı veya makul seviyede oluşması sağlanmaya çalışılıyor ki bunda da Et Süt Kurumu önemli bir rol oynuyor.
Tam sağlayabiliyor mu sizce? Çünkü rakamlara baktığımız zaman, yani resmi rakamlara baktığımız zaman et fiyatlarında azalışı zaten bek, yani görmedik ama artış da devam ediyor. Yani ithalat hep söylüyoruz biraz taşıma suyla değirmen döndürmeye benziyor. Ee, evet frenliyor artışları ama artış hızını frenliyor. Artışı frenlemiyor gibi geliyor bize. Yani sizin gözlemleriniz ne yönde?
Mesela iki bin yirmi üç yılında e, ÜFE, üretici fiyat endeksi yüzde kırk dört iken iki bin yirmi üçte et fiyatlarında biliyorsunuz yüzde doksan sekiz bir artış oldu. Çünkü o iki bin yirmi ikide anaç hayvanların kesilmesi veya hayvanların kesilmesinin ve sonrasında da tabii iki bin yirmi üçe girerken pandemiden çıkıldı. İşte e, hem e, otel, restoran kanalı e, açıldı falan, Horeca kanalı, turizmde artış oldu. Dolayısıyla orada bir, e, bir uyumsuzluk var. iki bin yirmi dörde geldiğimiz zaman işte Ulusal Süt Konseyi'nin açıklamasında e, ÜFE e, karkas et fiyatı artışı yüzde yirmi altı, iki bin yirmi dört olarak söylüyorum. ÜFE'de yüzde yirmi sekiz artış var. İki aylık artışa bakıyoruz. ÜFE'de beş artış var. Mesela karkas ette. Ama e, pardon, ÜFE'de beş, üç Ocak ayında, iki Şubat ayında ama e, karkas et fiyatlarındaki artış yüzde on beş. Şimdi orada da bir farklılık var. Et Süt Kurumu tabii ki piyasayı dengelemek için e, et ithal ediyor ve bunu piyasada satıyor. Hem e, Et Süt Kurumu e, değişik marketler aracılığıyla da satıyor ama burada da şöyle bir net, Ulusal Süt Konseyi'nin açıklamalarında e, piyasada mesela kasaplarda dana altı yüz otuz, marketlerde beş yüz seksen, indirim marketlerde farklı, E S K'da farklı. Dolayısıyla burada, burada bir, e, bir gariplik var. Tabii ki ister istemez beklenti enflasyon dönemlerinde çok önemli. Yani beklentiler e, iyi yönetilirse bu fiyat karmaşası da ortadan kalkar diye düşünüyorum. Defalarca açıklanıyor. İşte Sayın Bakanımız da açıklıyor. Yani diyor ki iki bin yirmi sekiz itibariyle biz et ithalatını durduracağız. Hayvancılıkla ilgili iki bin yirmi dörtte destekleme programı üç yıllık açıklandı. Sonrasında yine ayrı bir destek modeli açıklandı. Çünkü buralarda aslında etçi ırkı, yani besi hayvan, besi hayvanlığı artırmaya yönelik çabalar. Dolayısıyla oradaki sıkıntıyı da bu şekilde aşmak gerekir. Çünkü artık e, et ihtiyacımızın üçte birini hem e, sığır ithal ederek veya et ithal ederek karşılamamamız gerekir. Yani tüm çabalar aslında bu yönde. E, bu yöne daha fazla ağırlık verilmesi gerekir. Tabii bir de şu var, bu sektörler diğer e, açıklamalarda da hep söyleniyor. Süt, et, yem tabii ki birbiriyle bağlantılı e, sektörler. Ama bazen bu bağlantıları dönemsel olarak çok farklı noktalara gelebiliyor. Yani her dönem aynı bağlantıyı kurmak mümkün değil. Yani şimdi diyelim ki süt maliyeti e, Ulusal Süt Konseyi on yedi on beş açıkladı. E, bu maliyetler kurtarmıyor deniyor. E, şimdi baktığımız zaman süt yem paritesine bir buçuk ama başka maliyetler nedeniyle üretici bunu kurtarmadığını söylüyor. E, şimdi tabii ki çiğ süt fiyatı
Kurtarmadığından ziyade şu anda daha çok o fiyatların piyasada oluşmadığı daha da altında on beş on altı liralar konuşuluyor. Yani şu anki tartışma en azından e, kırsaldan bize gelen o yönde.
zaten bunu bunu çöz.
Hatta işte bazı firmaların yemimi alırsan sütünü alırım gibi e, bazı diretmelerde bulunduğu vesaire böyle şeyler daha çok konuşuluyor.
Bir kere şu var, biz biz biraz e, bu mekanizmaları, yani diyorum ya, enflasyonla mücadele e, önemli bir şekilde devam ediyor. Biz enflasyon olayını çözmeden bu karmaşayı çözmek de çok zor ki e, dolayısıyla burada e, sanayici veya market açısından baktığınız zaman satamayacağı ürünü almak istemiyor. Yani ya süt tozu yapılacak e, ya ihracat yapılacak. Dolayısıyla ama siz eğer e, Tarım Bakanlığı açıkladığı tip sözleşmeler var ve sanayici üreticiden bu tip sözleşmeleri iki taraf imzalayarak alıyor. Ve yeni sözleşmelerde üreticiyi daha fazla koruyan birçok e, sert ifadeler, hükümler var. Yani dolayısıyla eğer bir sözleşme yaptıysanız tabii ki o sözleşmeye uymak durumundasınız.
Ama işte uyulmadığı yönünde eleştiriler var.
Ama şimdi söz Ama uyul, uyul, o uyulmuyorsa zaten onun ilgili sözleşmede hükümler var.
Sizce uyuluyor mu tamamen?
TOBB'un tahkim usulü var. Dolayısıyla sözleşmelere uyulmasını biz zaten bizim her firmanın yapması gerekir. Eğer o sözleşmeye uymayacaksa yapmaması gerekir. Ama şu var, kalkıp da sözleşme yapmamışsınız. Elbette ki üretici hayvanını sağmak durumunda. O hayvan sağılmak durumunda. Başka ürünler gibi değil ki. O, o süt beklemez ki. Cenaze bekler, süt beklemez diye bir ifade var sektörde. O zaman o sütü sanayiye satmak zorundasınız ya da başka şekilde satmak zorundasınız. E, üretici de bu sıkıntıyı yaşıyor. Ama sanayici de ben bunları süt ürünü yapıp satamıyorum. Dolayısıyla fazla sütü alıp ya süt tozu yapacağım E, süt tozu yaptığınız zaman da ihracat yapamıyorsunuz. Dolayısıyla böyle bir açmaz var. O yüzden ben özellikle ihracat kanalı çok kritik diyorum. O ihracat belli bir destek ve bu ilelebet olsun diye değil. Belli dönemlerde konjonktürel olarak e, bunu açmak gerekir. Aksi halde e, bu süt arzı fazlalığını çözemeyiz. Çünkü e, sanayiciye illaki bu sütü al diyemezsiniz. E, eğer bir sözleşmeniz yoksa. Ben kurallara, işte mevzuata herkes uymak zorunda tabii ki. Ama e, tavsiye fiyatı bile, onu da ifade edeyim. Tavsiye fiyatı adı üstünde bakın İrfan Bey. Yani bu fix bir fiyat değil. Çünkü serbest piyasa ekonomisinde referans fiyat denmiş. Dolayısıyla bu referans fiyat üreticileri korumak için geçmişte kurgulanmış. Yoksa aksi halde aynı asgari ücret gibi zorunlu bir fiyat denirdi.
Evet.
Dolayısıyla bu çerçevede bakmak gerekir.
Son.
Yani ama tabii ki ben şunu ifade ediyorum. Yani kalkıp da eğer e, rekabete aykırı bir durum varsa, ki sektörde inanılmaz bir rekabet var. Yani bu sektörde rekabet, rekabet ihlali varsa da zaten rekabet otoritesi gerekli incelemeleri yapar. Dolayısıyla başka tür ihlaller varsa devletin kamu kurumları gerekli ihlalleri yapar. Ama genel olarak piyasanın işleyişine fazla müdahalelerde yapıldığı zaman, yani başka nedenlerden kaynaklanıyor. Bunda ne üreticinin kabahati var, ne sanayicinin kabahati var, ne marketin kabahati var. Dolayısıyla Tarım Bakanlığı da zaten konuyu gayet iyi biliyor. Dolayısıyla bunun çözümüne yönelik tüm adımlar yapılmaya çalışılıyor. Ama ben diyorum ki biz bu çözümler sadece bakanlık tarafından yapılacak değil. Yani bileşik kaplar gibi.
Evet.
Yani zincirin şu halkasındakiler çok kabahati var, şu halkasındakiler hiç sorumlu değil diye bir şey yok. Dolayısıyla bu süreç hep beraber çözülmesi gereken bir süreç. Ve gerçekten de biz bakanlıkla her düzeyde istişare edebiliyoruz.
Evet.
Üretici de istişare edebiliyor. Dolayısıyla biz yeter ki bu tür, yani eğer süt arzında fazla varsa, ısrarla söylüyorum, talebi karşılayamıyorsa ihracat dışında başka bir çözüm yok.
Son cümleyi alalım. Hı. Hı hı. Peki. Çok teşekkür ediyorum. Ee, konu uzun. yediden yetmiş yediye herkesi ilgilendiriyor. Üreticiden tüketicisine, tüketicisine kadar zincirin tüm halkalarında. Biz de bu ekranlardan sektörün her paydaşına söz hakkı veriyoruz ki kendi pencerelerinden konuyu değerlendirsin. Takdir izleyicilerimizin tabii ki. Çok teşekkürler yayına katıldığımız için, bu, katıldığınız için. Bugün SETBİR Başkanı İsa Coşkun'la birlikte e, gıda tarafındaki gelişmeleri, özellikle et ve süt tarafına odaklanarak sizlere aktarmaya çalıştık. Haftaya yine farklı konu ve konuklarla karşınızda olacağız. Şimdilik hoşça kalın.